Orası ıslak mı?
Dışarısı mı? Dışarısı ıslak kızım.
Yağmur yağmasın.
Yağmur yağmış.
Yağmasın.
Bak hadi vitamin.
Tamam.
Ben sana vereceğim. Sen içine koyacaksın. Koy. Bardağın içine koy. Sonra da su dolduracağız. Tamam.
Tamam.
Şimdi su da getireyim. Hadi tut, suyunu koyalım. Günaydın. Nasılsınız? Dün video eklemedim. Sözümü tutmadım. Üzgünüm. Ama sebebi şuydu. Dün enerjim o kadar düşüktü ki çok kötüydüm gerçekten. Ve çektiğim videoda baktım suratım sürekli düşük. Çok yani hani izlenecek gibi değil yani. Böyle hani şey vardır ya böyle evlat olsa <laughs> sevilmez lafı. Öyleydim gerçekten, çok kötüydü. Büyük ihtimal havadan etkileniyorum diye düşünüyorum. Hava bugün de çok kötü ama bugün buna izin vermeyeceğim. Böyle kötü olmak istemiyorum gerçekten. Şimdi bir hemen kremlerimizi sürelim. Bir kendimize gelelim, değil mi? Ya bu arada diyorum ki şöyle şey yaptım, saçımı topuz yaptım ve saçlarımın uçlarını öne doğru böyle aldım. Bilmiyorum nasıl görünüyor oradan. Diyorum ki acaba şey yapsam mı? Kahkül kessem mi saçlarımın önüne? En azından böyle topuz yaptığımda ya da bağladığımda böyle dümdüz şey, böyle öylesine bir saç olmaz da önden böyle kahküllerim güzel durur diye düşünüyorum. Aslında kilo böyle belli bir kiloyu verdikten sonra, en azından 90'ın altına indikten sonra keseyim diye düşünüyordum. Çünkü çok toparlak ya yüzüm şu an, belki kötü durur diye, ama şu an sanki ona bir ihtiyacım var gibi hissediyorum. Şuraya ekranın bir tarafına önceden kesilmiş saçlarımın şeyini eklerim, fotoğrafını eklerim. Çünkü ben böyle buradan kahkülle bu lülelerin kahküllü kahküllü olmasını seviyorum. Kahkülün lüle lüle olmasını seviyorum, konuşamadım. Neyse işte öyle. Ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bana bir cevap verirseniz çok sevinirim. Bugün modumuzu düşürmemeye çalışalım ki videoyu yükleyelim güzel güzel. Bugün saat 6:50'de kalktık biz Melodi ile beraber. Gece saat 1'de uyandı ve burnu tıkalıymış. Bayağı sinirli uyandı, bağıra bağıra. Şimdi o uykulu haliyle, o sinirle burnunu da doğru düzgün temizletmedi. Zar zor sakinleştirdim ve sonra işte sprey sıktım burnuna falan. Ama biraz şey geçti gecemiz.
Melodinin siniriyle <laughs> geçti. Olsun. Olacak böyle canım. Yapacak bir şey yok. Sabah çok erken kalktık ama şeye göre. Çünkü akşam saat 10'da uyudu. Çok zor uyuttum gece. Ve işte 1'de kalktı. Uykusu bölündü. Ondan sonra da sabah 6:50'de kalktı. Yani gerçekten kalitesiz bir uyku uyumuş oldu gece. Doğal olarak inşallah bugün öğlen güzel uyur diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bugün böyle sadece hırka giydim üstüme. Altına tişört giymedim. Öyle yapasım geldi. Ama sanki şuraya bir kolye arıyor gibi geldi. Yine de uğraşmak istemiyorum ya. Ellerim çok kuru. Hemen krem sürelim. Şunu süreyim şöyle. Hem de mis gibi de koksun. Çok seviyorum ben bu Yves Rocher'in vanilyalı şeylerini, kremlerini ve vanilya kokusunu çok seviyorum şu. Az önce vitamin yaptım, içtim. Hem kendime hem Ethem'e. Böyle bir şey var üstümüzde. Kırıklık gibi. Zaten Ethem'in dişi ağrıdığı için, gerçi bilmiyorsunuz bunu, dünkü videoda söylemiştim aslında ama yüklemeyince tabii ki. Ethem'in dişi çok ağrıyor ve bu yüzden hiçbir şey yiyemiyor doğru düzgün. Sadece kefir ve çorbayla besleniyor kaç gündür. Hiçbir şey çiğneyemiyor dişinden. Bir antibiyotik tedavisi görüyor şu an. Onun dışında da hiçbir şey yiyemediği için çok enerjisi düştü ve vitamin verdim sabah ona. Bilmiyorum toparlar mı toparlamaz mı. Bende de aynısı var şu an. O yüzden ben de vitamin içtim. Ya şu parmaklarımı kemirmeyi bıraksam da oje sürmeye başlasam artık ya. Gerçekten oje sürmeyi özlemişim. Geçen gün birkaç tane çekmecemde son birkaç tane oje kalmış. Hepsini şey yaptım aslında, attım. Diğer ojelerimin böyle kutu kutu ojem vardı. Hepsi gitti. Sadece birkaç tane bırakmışım. Orada da bir siyah oje gördüm. Siyah oje çok severim. Oje süreyim diyorum, istiyorum. Bir de şurada mesela bir dakika göstereceğim. Burada çok güzel bir ojem var. Sinem verdi, yeğenim. Rengi o kadar güzel ki ve daha hala sürmedim. Çünkü tırnaklarım bunu hak etmiyor şu an. <laughs> Güzel durumda olduğunda sürmek istiyorum. O yüzden bekletiyorum. Minom. Minom gönderdi bunu. Minom da minom. Minom da minom. Nanay nananay. Bu aralar elim hiç makyaja gitmiyor. Dikkat ettiyseniz eğer sadece kremlenip bırakıyorum. Makyaj yapmıyorum. Makyajla ilgili video içerik çekmiyorum. Önceden shorts falan çekiyordum güzel böyle. Yeni ürün de alasım gelmiyor. Yani yakın zamanda bir Şu şeyleri de, makyaj malzemelerimi de teker teker bir bakayım, tarihi geçenleri de elimden çıkartayım, atayım istiyorum açıkçası. Hatta onunla ilgili bir video çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum. Çünkü zaten elimde çok az makyaj malzemesi kaldı. Onların da eskilerini, artık kullanmadıklarımı, tarihi geçenleri, kötü kokmaya <laughs> başlayanları hepsini çıkartacağım elimden ama çok az, dediğim gibi gerçekten. Eğer şeyse böyle video çekmeye değecek bir uzunlukta bir şey olacaksa ben çıkartacağım bütün ürünlerimi, şöyle bir yatağın üstüne atarım, dağıtırım. Eğer böyle evet buradan bir içerik çıkacak büyüklükte bir ürün varsa çekerim video, yoksa çekmem. Neyse, günü başlattık bakalım. Bugün ben sadece yumurta beyazı yedim. Başka hiçbir şey yemedim. Çok saçma sapan bir kahvaltıydı. Çekmeye değecek bir kahvaltı değildi. Onun dışında saat şu an 11 olmuş. Kaç saattir ayaktayız biz? Hadi 7 desen 4 saattir ayaktayız. Sadece yumurta beyazı. Onun dışında bir de şey içtim. Duble bir kahve yaptım az önce kendime. Kahve içtim. Öğle yemeği yerim bugün. Çünkü saçma bir kahvaltı yaptım. Acıkırım diye düşünüyorum. Öğle yemeği, akşam da şey mi yapsam? Kabak. Kabak detoksu vardı ya hani böyle. Ama yoğurt yemiyorum ya. Ne yapabilirim bunu? Sadece kabak yesem, sadece kabak da çok şey oluyor, böyle bir tatsız bir şey oluyor. Ay, size güneş kremlerimi göstereyim mi? Hazır buradayken. Şu an kullandığım güneş kremleri. Şimdi şöyle, şu an aktif olarak kullandığım 3 tane güneş kremim var, tamam mı? Biri bu Missha'nın Power Block. Bunların hepsi 50 SPF tabii ki. Bu pembe renk veriyor. Çok da güzel gerçekten. Şu an yüzümde hala normal yüz kremim emilmediği için sürmeyeceğim. Bu pembe bir krem, tamam mı? Ve şey yapıyor. Ton up, böyle açıyor cildinizin rengini. Daha böyle pırıl pırıl yapıyor. Çok güzel. Bu La Roche-Posay'in yine 50 SPF. Hem lekeli hem de işte kırışmaya başlamış ciltler için bu. Aslında düzenli kullanmak lazım ama ben böyle değiştire değiştire kullanıyorum. Bu da güzel ama gözlerimi yakıyor sürdüğüm zamanlarda. Bu çok daha az yakıyor diyebilirim ama yakıyor yine de. Benim gözlerim çok hassas. Yani hepsinden yanıyor. Sadece minerallerde yanmıyor aslında. Hatta bazı mineral filtreli olanları da yakıyor. Bu da Vichy'nin. Şöyle, bu da 50 SPF tabii ki. Bu böyle o kadar güzel ki böyle kadifemsi bir cilt bırakıyor ve ben bunun bıraktığı hissi çok seviyorum. Kokusu da zaten öyle bir koku ve çok hoş. Bunun kokusu bildiğiniz güneş kremi. Yani yüz için olan güneş kremleri gibi kokuyor. Aynı şey. Yani La Roche-Posay'in bütün güneş kremleri gibi kokuyor. Bunda öyle bir koku yok diye hatırlıyorum. Varmış. Azıcık kokuyor. Bakın pembe bu. Bir dakika göstereceğim. Bunu kullanmayan var mıdır? Bir ara çok meşhur olmuştu.
Bakın pembiş. Cimriliğime bakar mısınız? Nokta koydum. Ama ne yapayım ya, güneş kremleri çok pahalı arkadaşlar. Yani ve şey yapıyor, açıyor hemen böyle cildi. Bir tane de yeni bir güneş kremi aldım. Hala kutusunda duruyor. Mia Clinica'nınkini aldım. Bu da şey pink, yine pembe tone up'lardan 50 SPF tabii ikisi. Bunun içinde ne varmış? Centella asiatica varmış, niacinamide, pantenol, salamin, kalamin mi, salamin mi nasıl okunuyor? Bunu hiç şey yapmayacağım, açıp bakmayacağım. Direkt çünkü onlar bitsin ondan sonra açayım. Tarihi geçmesin, kullanma tarihi geçmesin diye. Güneş geldi gözüme ya. Güneş geldi gözüme. Ne kadar iyi geldi biliyor musunuz şu an şu güneş ama <laughs> bakamıyorum kameraya şu an. Öncelikle bugün 1 Mayıs. Emeğiyle geçinen, kurduğu hayalin peşinden giden, üreten herkesin işçi ve emekçi bayramı kutlu olsun. Hepimizin emeği çok değerli. Bu yüzden bugün bu vlogu çok daha içten bir şekilde çekmek istiyorum. Ben de emeğimle burada bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Bazen çok enerjik oluyorum, bazen hiç halim olmuyor ama bir şekilde bir şeyler üretmek istiyorum. Bazılarına tabii ki YouTube'daki içerik, üreticilik öyle çok da büyük bir emek vermek sayılmıyor. Ama emin olun bu da bir emek. <laughs> Biz de emeğimizle çalışıyoruz. Umarım bir gün bunu belki mesleğim olarak da yapacağım. Şu an bir kazancım yok ama belki bir gün olur. Bir gün olmasını umut ediyorum açıkçası. Dün vlog çekemedim biliyorsunuz. Biraz suratsızdım. Havalar falan beni çok etkiliyor maalesef. Kendimi de çok zorlamak istemedim o yüzden. Çünkü size o enerjiyi vermek istemedim. O gerçekten çok böyle modum çok düşüktü. O pis enerjiyi size göndermek istemedim. Yalan söylemeyeceğim. Her gün vlog çekip paylaşmak aslında çok kolaymış gibi geliyor. Ben de başlarken öyle düşünüyordum. Her çok kolay çekerim, paylaşırım, ne olacak gidiyordum. Fakat öyle değilmiş. Çok büyük emek istiyor. Aslında büyük de zaman istiyor. Sadece çekmek değil, sonrasında onları editleyip paylaşmak ve yani diyet de bu süreci çok etkiliyor. Son 18 gündür diyetteyim. Bugün 19. gün. Her gün yürümeye çalışıyorum. Bir şekilde diyetime uymaya çalışıyorum. Vlog da çekiyorum. Bunları yaparken bir taraftan da çekiyorum. Günümü kaydediyorum size göstermek için. Her gün vlog çekmeye karar verdiğimde önceleri çok heyecanlanmıştım. Her gün paylaşırım. Her günümü çekerim, kahvaltımı çekerim, öğle yemeğimi, akşam yemeğimi hepsini çekerim, kahve yaptığımda da çekerim falan. Hep böyle atıp atıp tutuyordum. Ama bir bakıyorsun ki her gün aynı kahvaltıyı yapıyorsun yani. Kolay değil sürekli sürekli yeni şeyler yapmak. Doğal olarak bunları paylaşamamaya başladım. Ama illaki her gün vlog çekip paylaşmak için söz verdim size. Bazen tutamıyorum. Bunun için üzgünüm. Ama elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Ama bu sabah uyandım. Böyle içimde bir kıpırtı. Dedim ki bugün bu vlogu çekmek zorundayım. Dün çekmemiş olabilirim ama bugün çekeceğim bu vlogu. Çünkü bugün 1 Mayıs. Bugün işçi ve emekçinin bayramı.
Sen de bu yaptığın şeye çok emek veriyorsun. Bugün mutlaka vloglaman lazım ve bu konuşmayı yapman lazım dedim kendime ve çekmeye karar verdim. Yani emeği sadece bir iş yerinde vermiyoruz. Anne olmak da çok büyük bir emek. Bence annelik en büyüğü aslında. Bir evde ev işi yapmak, ev hanımı olmak da çok büyük emek açıkçası. Ben de şu an kendi emeğimin peşindeyim. Kendi yolumu çiziyorum. Bu zorluklar da bu işin bir parçası tabii ki. Şu an saat 17.57. Bu vlogu erken saatte yetiştirmeye çalışacağım. Bir önceki vlog gibi geç saate kalmasın diye uğraşacağım. Hala da şu an ışık varken son artık böyle hafif, böyle hafif bir sohbetimi yapayım istedim. Yine burada olup beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer şu dakikaya kadar hala izlediyseniz bir beğeniyi isterim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.